İzlemeyi galiba bilmiyoruz.
Yani sürekli yapılan bir espri var ya, eğitim şart diye.
Evet, bilmiyoruz. Karşıdan.
Cidden eğitim şart yani. Ya yani biraz önce izlediğimiz görüntülerde bile var. İnsanlar karşıdan karşıya geçiyor ya. Karşıdan gelen arabanın yani orada bir yarış yapılıyor sonuç olarak. Senin düşünmen lazım. Ben niye karşıdan karşıya geçiyorum diye, ama bizim insanlarımız düşünmüyor yani.
Çünkü sizin altınızdaki araçlar çok kuvvetli. İçi, siz içindesiniz o aracın. Biz dışarıdan biz start bölgesindeyken bile endişeyle bazen izliyoruz. Siz içinde ne hissediyorsunuz? Karşında herhangi... Bir de sürekli karşıya geçtikleri için asfalta toprak taşıyabiliyor. Bunlara tabii ki lastikler için olumsuz olması gerekiyor değil mi?
Tabii ki.
Tabii ki.
Ee, en azından otomobil kontrol için e, asfaltta herhangi, zaten asfalt e, daha özel bir asfalt değil. E, herhangi bir şekilde ayaklarla toprak da taşıyınca çamur, toprak vesaire çakıl
To- mesela pistin tozlu olması bile önemli. Ankara pisti benim en sevmediğim pisttir yani.
Evet.
Ankara dışında hiç sevmem. Ankara'nın pisti gibi pist yok yani. Hipodrom biliyorsunuz. Hani bu tankların geçtiği, televizyonda izlemişsiniz. yirmi üç Nisan ya da herhangi bir bayramda. <laughs> Yani ben böyle pist görmedim. Pistten gidiyorsunuz. Pistte toz var yani. Dört çeker araba bile yoldan çıkacak yani. Yani hani dedim ya, teknik kontrol yapılıyor. Araçlar izin veriliyor. İzin verilmeyen araçlar yarışı alamıyor, start alamıyor. Bana göre e, pistlerin de böyle bir standartı olmak zorunda. Atıyorum eğer o pist o yarış için uygun değilse o pistte start alınmaması lazım. O feder o e, şeyin de atıyorum e, kulübün de o startı alamaması lazım. Ya da onun için de bir ceza alması lazım. Ben böyle düşünüyorum. Yani her şey
Aynı şekilde Karain pisti de öyleydi. Kazanın olduğu pist de öyleydi. Ben mesela dört yüze kadar arabamın altında böyle oynadığını hissediyordum. O kazanın olduğu yer işte. O pist de yani öyle Ankara gibi çok oynak bir pist yani. Altı tozlu mudur nedir bilmiyorum. Araçlar yani dört yüze kadar ben böyle yan yana arabanın içine direksiyonla hakimiyetimi sağlıyordum yani. Yani o araba, yani altıncı gruptaki araba daha kuvvetli bir araba. bin beygire yakın. Onlar bir de N O S kullanıyorlar. Bizim aracımız altı yüz elli beygir civarında. Bizde N O S yok. Ama biz arabamızı yani yürüdükten sonra en azından hakimiyetini direksiyon hareketleriyle sağlayabiliyoruz. Onlar da o hareket varken N O S'a bastığını düşünebiliyor musun? Zaten o da öyle oldu. N O S'a bastığı anda böyle sapıtırken yoldan çıktı gitti. Yani pistin etkisi vardı bununla.
mutlaka yoldaki pistteki en küçük bir çakıl bile etki edecektir.
tabii tabii.
N O S demişken e, N O S gençler arasında e, hız e, anlamına geliyor biraz daha.
Toz yani. Ucuz modifiye diyelim biz ona.
Yani e, N O S'u genelde derler, N O S'u çaktı şimdi derler. Yarışlarda <laughs> o vardı.
O Hızlı Öfkeli'den sonra çıktı onun sıcaklığı.
Daha çok evet.
Yani insanlar o filmden sonra Nos'un ne olduğunu öğrendi. Öyle bir durum.
Sizin araçlarda N O S yok dedi Selahattin.
Yok.
Bizim ihtiyacımız yok. Yani onu da takarsak zaten iç, uç, uzaya gitmemiz lazım.
Bizim ihtiyacımız yok.
Yani biz küçük, e, hacimlerden büyük beygirler aldık zaten. Yani bizim ara-, araçlarımız profesyonel. Yani parçaların hepsi yurt dışından geliyor. Öyle kafamıza göre uyduruk şeyler değil yani.
Antalya'da e, otomobil sporlarına, motor sporlarına ilgi büyük gençler tarafından. E, bunu biraz önce Erkan da söyledi ya, özellikle sanayi bölgelerinde çok sıkça yapılan illegal yarışlardan görüyoruz. Polislerin en büyük, trafik polislerimizin en büyük şikayeti zaten o yönde.
Nasıl buluyorsunuz sizler? Bu gençlerin içerisindesiniz sürekli.
Yani biz onların içinde değiliz.
Birincilikleriniz var.
Bu işi profesyonel olarak pistlerde yap, yapıyoruz.
Hayır, e, sohbet esnasında sizi tanıyorlar. İçerisinde derken o anlamda.
Tabii bizi biliyorlar ama biz hayatta gidip de orada yani onlara o şekilde bir örnek olamayız yani.
Ha, biliyorlar.
Biz onları aslında yani pistlere çekmeye çalışıyoruz.
Mutlak.
Bu şekilde örnek olmaya çalışıyoruz ama onlar gene bildiğini yapıyor.
Bu zaten iyi.
Oralarda işte yağ döküp gazlamalar falan yapıyorlar yani bunları.
Sizler tecrübeli pilotlarsınız. Sizin öneriniz, buradan söyleyeceğiniz şeyler de çok önemli. Görüşlerinizi belirtmeniz de çok önemli. Ee, onlara gidecekleri yolu göstermeniz de çok önemli. Bu anlamda e, Emrah ben sana söyleyeyim. Senin söylemlerin mutlaka onlar için bence yol gösterici olacaktır.
Ya vallahi ben siz dediniz ya, yani siz dediniz ya, doğru diyorsunuz.
Bizleri dinletemiyoruz işin gerçeği.
Siz dediniz ya, hani e, Manisa'nın belediye başkanı kutluyoruz. Ya ben burada ne söylesem de insanlar yine e, anlık bir kulak e, yani anlık anlayabilirler. Yani onun dışında eğer burada pis yapamazsanız siz, eğer insanlara gerekli alanı vermezseniz bunun için bunların hepsi olacak yani.
Şimdi
Yani vermek zorundasınız. Yani eğer bir belediye başkanı, atıyorum Kepez Belediye Başkanı, Muratpaşa ya da hangi belediye başkanı olduğu önemli değil.
yalnız
Yani eğer siz bu insanların sokakta bu hareketleri yapmasını istemiyorsanız bu insanları pist yapacaksınız. Diyeceksiniz ki alın kardeşim burası sizin pistiniz. Burada ne yapmak istiyorsanız yapın. Kuralını da koyacaksınız. E bu insanlar ne yapacak bu sefer? Dışarıda bu hareketleri yapmayacaklar. Eğer siz bir şeyleri yasaklarsanız o insanlar onu daha çok yapıyor.
sen istediğin kadar pist de yapsan insanlar gene bildiğini yapacaktır. O sanayide o insanlar gene yerinde olacaktır yani. Pist yapmak buna çözüm değil.
Ama
Aslında öyle. Bir yönde İzmir'de de
Bu yurt dışında da öyle. Yani pistler var, yurt dışında pist yok mu? Her, her şey var. Ama adamlar gene gidiyorlar. Yani illegal olması daha çok hoşlarına gidiyor. Heyecan mı katıyor, ne katıyorsa artık.
biraz da şöyle tabii ki
ha biz de yapmadık mı? Bir dakika yani. Biz de yaptık yani.
Yani yaptık şimdi, yalan söylemeyelim, biz de yaptık.
Yap, yapmadık mı? Yaptık tabii ki.
e, bazı e, sanayi bölgesinde yarışan gençlerimiz tabii ki hepsinin lisans alması e, mümkün değil. En azından belki belli ki ya o e, zihniyete ya o maddiyata ya da o zamana sahip değiller. O sıkıntı yaşıyor olabilirler. Sizlerin üç tane drag şampiyonu. Bir proje geliştirip Antalya'dan çok güzel pilotlar çıkartmak adına bir atılım içerisine giremez misiniz? Öyle bir düşünceniz oldu mu hiç?
Yok, hiç konuşmadık kendi aramızda.
Hiç öyle bir şey evet konuşmadık yani. Yani ortak bir proje içine de pek girmeyi düşünmedik.
Yok.
İşin açıkçası.
Yani bugün değerlendirilebilir. Ee, bir Voltran'ı oluşturup bir belediye başkanı desteğiyle çok ciddi bir pist e, seçeneğiyle e, bir eğitim süreci başlatılabilir.
Ama önce pist olması lazım. Yani bir ortak bir şeyler yapılabilmesi
İşte o pist.
Tabii tabii mutlaka.
için pistin olması lazım. Ben onu da pek mümkün olacağını zannetmiyorum Antalya'da.
Yani düşün Karayın, yani oradaki o Karayın pistini, o hava hava alanını bile bize vermiyorlar yani. Yani biz kendi arabamızı denemek için bile o pisti kullanamıyoruz.
Evet, orası vermiyorlar kiraya ki ücretli zaten.
Yani
Hayır yani
Ücretli.
sen ücretiyle de, ücretiyle de yarışamıyorsunuz.
oraya insanları sokuyorlar.
Yani şimdi düşünün, biz Antalya'dan diyorsunuz, ne kadar güzel söylüyorsunuz. Antalya'nın üç pilotusunuz diyorsunuz, yarışıyorsunuz diyorsunuz. Ama gel gör işin sonucuna baktığınız zaman biz arabamızı gidip Antalya'da var olan pistte arabamızı deneyemiyoruz.
Yani ne yapmamız gerek bizim? Siz program çekemiyoruz diyorsunuz.
Ve pazar alanlarında kullanıyorum genelde.
Yani şeyi boş verin, arabalarımıza beyin ayarı yapmamız gerekiyor.
Yani
Her yerin havası değişik. Yani her gittiğimiz yerde Özgün diye bir arkadaşımız var. Çağırıyoruz sağ olsun. Geliyor. Onun havasına göre avans veriyor, bilmem ne yapıyor. Ama bunu yapmak için de arabayı yani bir kapalı bir alan olması lazım. Bizim gazlamamız lazım. Mesela gazlıyorsun, A F R değerlerinden oradan giriyor, avans yükseltiyor falan. Bunları ayarlaması gerekiyor. Bunları gidip caddede yapıyoruz. Yani bildiğin dragda yapıyor, yarışıyor gibi caddede gazlıyorsun.
Ve o kadar riskli ki anlatamam size yani.
Düşün yani.
Çok riskli yani.
riskli, evet.
dört, üç şeritli yolda bir o şerite gidiyorum, bir bu şeride gidiyorum yani. Böyle riskli bir iş.
Belki dyno ile yapılabilir tabii ki o cihazlarda.
Dyno, lo, dyno load dyno lazım onu yapmanız için.
Dyno o da pek Türkiye'de birkaç kişi de var yani.
Load dyno'da
O da İstanbul'da. Yani buradan bir ayar yapmak için İstanbul'a gidemezsin. Veya işte ne bileyim a- a- gidiyoruz da Akhisar'da yarış var.
çok gittik ama yani. Yani çok
Dyno'yu alıp Akhisar'a mı getirecekler? Yok, öyle bir şansımız olmadığı için mecburen yolda yapmak zorunda kalıyorsun yani ayarı.
O da var. Evet. Motorsporlar konusunda hizmet veren ben birçok e, evet modifiyeli bölümü modifiye bölümümüz var ama çok fazla vaktimiz kalmadı. Sohbette sohbeti açıyor bir yönde. Şampiyonları yakalamışken modifiyeli bölümü herhalde önümüzdeki hafta yayınlayacağız. E, onlara sorularımız devam etsin. E, birçok firmada e, modifiye firması olsun, bu noktada performans hizmeti veren firma olsun ya da pilotluk eğitimi veren firma olsun, geçmişten tanıştığım insanlar, onlar bıraktılar. E, çünkü Antalya'daki pist sorunu ya da pistin dışında ilgi boyutunun farklı